Sitenizi bakım moduna nasıl alırsınız? Kuka Admin paneline geldiğimizde ayarlar kısmından mağaza ayarlarına tıklıyoruz. Bu alanda bakım modu alanına tıklayıp bakım modunu aktif ediyoruz ve kaydediyoruz. Sitemizi şimdi ön izleyelim. Sitemizde altyapı çalışması yapılmaktadır diye bir ibare aldık. Dilerseniz Kuka panelinden açıklama kısmını istediğiniz şekilde yazıp kaydedebilirsiniz. Şimdilik bakım modundan çıkarıp tekrardan kaydediyorum ve sitemi tekrardan ön izlemek istiyorum. Sitem bakım modundan çıkmış oldu. Dilerseniz bakım modunu aktif edip yöneticiler siteye erişebilsin diye kaydederseniz müşterileriniz, kullanıcılarınız siteye girdiğinde sitemizde altyapı çalışması yapılmaktadır ibareyi görecektir. Fakat panele erişimi olan yöneticiler ön izle dediğinde siteyi istediği şekilde bakım modundan çıkmış bir şekilde görecektir. Yönetici olanlar paneli bu şekilde görecekler. Kullanıcı olanlar ekranda sitemizde altyapı çalışması yapılmaktadır diye bir ibareyle karşılaşacaklar.